Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, konumuz okunmayan elif ve elif lam. Bu elifleri met harfi, yani uzatma harfi olan eliflerle karıştırmayacağız. Peki nasıl karıştırmayacağız? Biz bunları okudukça zamanla aşina olacağız. Buradaki eliflere okunmadığını bileceğiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de okumayacağız. Baştan örneklerimize bakalım. Bakın, galu dedik. Zaten burada bir tane uzatma vav'ımız var. Değil mi? Lam harfini uzattık. Galu diyerekten buradaki şu elif uzatma elifi değil. Biz buna kısaca geçiş elifi diyelim. Geçiş elifi diyelim. Çünkü bunun Arapçada farklı ismi var ama biz buna kısaca geçiş elifi diyelim ve bunları uzatmayalım. Kâmü, kâmü, secedu, secedu. Genelde bu elifler zaten bu vav'ın hemen bitişiğinde olur veyahut da geçişlerde bulunur. Bir kelimeden diğer kelimeye geçiş yaparken bulunur. Zaten iki tane uzatma harfi peş peşe gelmez. Yani burada uzatma harfi gelmiş, vav. Hemen ardından bir de elif gelmez. Okuyalım. Secedu, secedu, keferu, keferu, amenu, amenu, amilu, amilu, kanu, kanu, halev, halev. Bakın hep vav harflerinden sonra gelmiş. Gördünüz mü? Hep vav harflerinden sonra gelmiş. Meşev, meşev, de'av, de'av, tevasav, tevasav, Afev, afev. Bakın şurada işte burayı karıştırabiliriz. Normalde burada eğer şunu görmesek bakın birinci harfimiz vav. İkinci harfimiz elif değil mi? İkinci harfimiz elif. Eğer sin harfinden itibaren sin, cim, dal, vav, elif buradan itibaren bu harfler gelmeseydi, sadece vav ve elif olsaydı biz bunu ve şeklinde okur ve bir elif miktarı uzatırdık. Bakın ve şeklinde okurduk. Ama buradan vav harfinden, bakın vav harfinden sin harfine bir geçiş olduğu için vav'ı sine tuttururuz. Vav'ı sine tutturuyoruz. Ves cüdü şeklinde. Ve vav'dan sonra gelen şu uzatma harfi ortadan kayboluyor, yok oluyor. O görevini yerine getirmiyor. Dolayısıyla biz vav'ı uzatmıyoruz. Yani şu okuyuş şekli yanlış. Ves cüdü denmez. Direkt uzatmadan ves cüdü, ves cüdü şeklinde okuruz. Bakın aynı şekilde vav harfinden sonra elif gelmiş. Uzatma harfi olan elif. Vav'ı uzatacak mıyız burada? Uzatmayacağız. Çünkü kelime devam ediyor bakın. V'yi direkt ayna tutturacağız. Ve'budu, ve'budu. Eğer ayın gelmeseydi burada, ayın ve ayından sonraki harfler olmasaydı vav'ı bir elif miktarı uzatırdık. Ama vav ve eliften sonra ayın geldiği için artık buradaki elif düşüyor bir nevi. Ve vav'ı ayna tutturuyoruz. Direkt uzatmadan. Ve'budu. Aynı şekilde vav'u f'ye tutturuyoruz uzatmadan. Vef'alu, vef'alu, verke'u, verke'u.
Rabbil alemine. Rabbil alemine. Bakın B harfinde şedde var ve B harfinden sonra bir elif gelmiş. Buradaki elif fonksiyonu yok. Buradaki elif geçiş olduğunu bildiriyor diyelim. Ne yapacağız? B harfini lam harfine tutturacağız. Rabbil alemine. Yani buradaki elifin Arapçada farklı fonksiyonu var ama bizim şimdi onu bilmemize gerek yok. Buradaki elif okunmaz. Direkt B harfini lama tutturuyoruz. Rabbil alemine. Zalikel kitabu. Ne yaptık? K harfini el takısına tutturduk. El takısına tutturduk. Zalikel kitabu. Zalikel kitabu. Bil gaybi. Bil gaybi. Gayril mağdubi. Gayril mağdubi. Yevmiddini. Yevmiddini. İhdines sırada. İhdines sırada. İhdines sırada. Ne yaptık? Aynı şekilde nun harfinden sonra, bakın nun harfinden sonra direkt sat harfine tutturduk. Şedde olan sat harfine tutturduk. Peki neyden sonra uzatma elifi vardı? Neden uzatmadık? Çünkü geçiş var. Arkadaşlar geçişin olduğu yerlerde uzatma fonksiyonunu yitirir. Uzatılmaz.
Bu şekilde bakın burada olduğu gibi geçiş var değil mi bak? N harfinden sonra ihdina bir kelime, es-sırada ayrı bir kelime. Yani şurası ayrı, ihdina, ihdina ayrı bir kelime, es-sırada ayrı bir kelime. İki kelimeyi birbirine bağlayacağımız için, geçiş yapacağımız için geçişlerde N harfinden sonra gelen şu elif, bakın yaklaştırayım. Orada çünkü iki tane elif var. Şuradaki elif, N'den hemen sonraki elif, bu elif okunmaz. Bu aradaki elif zaten okunmaz. Buna biz geçiş elifi diyelim. Genelde geçişlerde bulunur bu elif, zaten arada bulunur. Burada biz uzatma yapmadan direkt şeddeli sat harfine geçiş yapıyoruz. İhdines sırada, ihdines sırada. Geçiyorum. Minen nasirine, minen nasirine, mineşşeytani, mineşşeytani, minen nasi, minen nasi. Bakın N'den sonra elif gelmiş. Bunu uzatmıyoruz. N'yi direkt diğer N'ye tutturuyoruz. Geçiş yapıyoruz. Minen nasi. Ma fis semavati, ma fis semavati, ma fis semavati ve ma fil ardı, ve ma fil ardı. Bakın aynı burada F harfinden sonra uzatma elifi var. Normalde F ile elif geçseydi tek başına bunu F diye bir miktar uzatarak okurduk. Ama geçiş var. Geçiş yapacağımız için geçişten sonra Geçiş yapacağımız için geçişten hemen önce gelen uzatma elifi fonksiyonunu yitirir. F'yi direkt T harfine, şeddeli T'ye tutturaraktan okuruz. Bakın bir de gaf harfinden sonra vav var. Gaf harfinden sonra vav var. Yani fetteku. Bakın buraya kadar bu şekilde okunur. Buraya kadar. Fetteku. Tamam. Ama sonrasında devamında bazı harfler daha gelmiş. Elif gelmiş. Diğer elif gelmiş. Hareketsiz. Lam gelmiş. Nun harfi gelmiş şeddeli, üstünlü. Ne yapacağız? Harekeli olan harfe kaf harfini tutturacağız. Yani kaf harfini nuna tutturacağız. Geçiş yapacağız. Ve geçişlerde uzatma ne yapıyordu? Fonksiyonunu yitiriyordu. Geçişlerde uzatma yapılmaz. Kunnâra. Evet. Baştan okuyorum şimdi düzelterek doğrusunu. Fettekun nâra. Fettekun nâra. Fettekun nâra. Evet. Bu dersimizde bu şekildeydi. İnşallah yarın da son dersimizi görür, Kur'an'a geçeriz inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.